I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ne yapıyorduk bugün? Evet, ne yapıyorduk söylesene. Evden çıkmadan win alma challenge'ın bilmem kaçıncı milyar
Tugay abi, Tugay abi.
Zaten ananı sikeceğim Tugay Gök.
ee, sayısına gelmiş bulunmaktayız.
Ben ultimi atıyorum. Orospu çocukluğu Tugay Gök.
Ha burada.
Tugay Gök ben ultimi atıyorum.
Tugay abi.
Şimdi
Amına koyayım.
Sözler asit gibi eritir demiri kemiri buzdan kemik. Sakinle kankalarla tatile, saçma sapan hadi.
ee, Ahmet abi abone oldum hesabını yengem gelip yakala ne yakalanması mı? Böyle böyle abi abone oldum hesabı yengeme kilitledim. Yakalansalar sana bu aya gelip seni bu parmaklarını kırmazsın. Ona göre tutarlarını çok güzel bunlar. Abi kim? Selamünaleyküm. Bir dakika şimdi şu mermiyi ben alayım. Gel. <laughs> Bıyığı var lan bunun. Gel lan buraya. Gel oğlum gel. Bunun adı ne biliyor? Bak otuz tane mermimi çalmış. Bu çocuk hırsız. Bak bu çocuk yakında bugün oyundaki mermimi çalan yarın gelir hesabımı çalar. Allahu Ekber yine kan gölü olmakta. Ee, Top Zakarya. Galiba çocuk e, top. Ee, çocuğun doksan üçüncü oldu ama bu da güzel bir başarı. Gayet güzeldi. Gayet hoştu arkadaşlar. Evet.
Dostlar sesim geliyor. Evet. Tugay'ın kurduğu odada birinci olma challenge diyoruz buna. Tugay da öldü zaten. Yani şansıma da direkt atlayıp ölmezsin ya. Pompalı var elimizde, araba gelse bizi ezecek direkt. Şöyle. Bu arada oyunda hiç bot yok. yetmiş bir kişi şu anda. Bu arada bende de hep ananı avradım. Ne yapıyorsun lan sen burada? Abi o kadar kişi niye ghostlar ki ya? Abi niye her tarafta bu arada pompalı var? Tugay'ın kurduğu odada birinci olma case diyoruz buna. Oo ya bu oyun beni seviyor herhalde ya. Vallahi çok efsane bir silahlarım var şimdi. Şimdi abi ava çıkabiliriz. Şöyle bir e, ikisinin de mermisini değiştirelim aslında. Bu arada bu bir gameplay videosu olacak dostlar. Bilginiz dahilinde olsun. Bu arada like tuşuna kafa atıyorsunuz arkadaşlar. Normal basmıyorsunuz, kafa atıyorsunuz. Yalnız bir şey diyeyim, çok fantazik inmedim mi ya motordan? Bu insanlar nerede abi?
Adam vardır burada. Adam yanımdan geçti lan. Hayır vurma ya. Allah senin belanı versin. Yanıma biri bırak. Hala sıkıyor ya. Geleceğim oğlum dur. Kitimiz yokmuş. Gitmesek mi ya? Orada iki araba kafa atmış bir. Hadi be. Şaka mı bu? Buraya almadan mı gitmiş harbiden? Şaka gibi. Orada şunları da alacağım abi. Oğlum mal lan bunlar. Karşı tarafta deme bana ya. Ne dedim sana, ne olur ne olmaz değil mi? Kaç abi kaç. Ben böyle bir şey görmedim ya. Adam döndü dolaştı geldi oraya. Kardeşim yüreğime indirdin ya, yüreğime ya. Baksana bana. Bak bak acıtmayacağım. Peki sen şimdi naneyi yemedin mi? Dua et dürbünüm yok var ya, dürbünüm olsa. Şimdi ölmüştüm. Çok fazla bir şey istemiyorum. Bir tane ya, bir tane adam akıllı dürbün. Hatta iki tane olsa tadından yenmez. Yok abi, bir tane dürbün yok. Yok. Kafayı yiyeceğim ya. Sabahtan beri ömrüm dürbün aramakla geçti. Oğlum bir kişi kaldı lan. Hadi lan. Hiçbir şey yapmadan birinci olacağız burada. Araba be, araba be. Yine A V M'yi kullanamadan ölürsem bak ben hep bunu yaşıyorum. A V M hep buluyorum. Kullanamadan ölüyorum ya. Adam akıllı bir kullanayım şu A V M'yi ya.
Şuralara bir bakayım da. Kastı. Adam net. Adam da oyun alanına girdi. Adam bak. Yine o adamsa var ya, Toroslu olan. Fena küfrederim o adam. Salla videoyu bitireyim be. Tamam, sen diğer taraftasın, ben bir taraftayım. Belli oldu. Bu arada dağda değil adam ya. O kadar koşturdum. Lan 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 adam burada. Gördüm. Hazır mısınız? Güzel bomba. Sıra bende. Güzel fight dönecek, belli oldu. Hadi bakayım. Hadi bakayım köyüne. Arkadaşlar, Tugay Gök'ün kurduğu odada birincilik ile bitirdik. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.